Yıldırım şu kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere <coughs> videonun başında gördüğünüz gibi videonun sağa soluna nasıl video eklenir ve bir de kanalınızın işaretini, abone olma işaretini koyursunuz, onu göstereceğim. Şimdi biz bir kere bir kanalıma girelim. Mesela ben bu videoyu seçiyorum. En son eklediğim video, bilgisayarda nasıl video yüklenir? Geliyorum.
Hayır.
Tabii arkadaşlar burada kendi videonu, dur ben şunu en başlayayım. <coughs> Tabii arkadaşlar ki bunu işte burada analizler yazıyor. Bir de video düzenle yazıyor. Daha bunu yeni yükledim. O yüzden 0 cilt 0 görünüyor. İşte arkadaşlar burada tabii başkasının videosunda burada böyle şeyler yapmayacak. Video düzenleye basıyorsunuz. Tabii arkadaşlar burada kartlardan işareti ekliyorsunuz yani. Hatta ona da bir bakalım. Kart ekleye basıyorsunuz. Tabii videonun kaçıncı dakikasının çıkması istiyorum. Mesela ben burada çıkmasını istiyorum. İşte buradayken gelip oraya yapıyorsunuz işte. Video veya oynatma listesi, kanal, bağlantı falan diyor. Siz burada kendiniz söylersiniz. Şimdi biz gel çıkalım. Bizim amacımız bu değil. Tabii arkadaşlar kartları ben <laughs> tabii arkadaşlar biliyorsunuz. Bitişik ekranını ben kendim buldum. Yani bu ne işe yarıyor diye baktım. Ben zaten burada daha önce bir video girmişim. Burada olan şunu bir silelim. Sil. Neyse bunu eklemiştik zaten. Ben eklemişim. İşte buraya video diyorsunuz. Bir de buraya kaydet diyorsunuz. Tabii böyle kafasına göre bir video koymuyor. Sonra buraya gelip aşağı iniyorsunuz. Mesela şunu seçip şunu seçiyorsunuz. Bu bir video seç diyorsunuz. Burada istediğiniz video seçersiniz. Ben bunu seçtim. <coughs> Tabii başkasının videosunu koymuyorsunuz. Ama başkasının abone ol işaretini koyabiliyorsunuz. Abone ol. Şuraya koyalım. Bir tane daha koyacağım ama başkasını bulacağım. Ben bunu koydum.
Tamam. İnşallah olur. He, oldu. Bakın böyle de ekleyebiliyorsunuz. Şimdi videonun sonunda bu çıkacak. F4'te bir tanıdığımın kanalı. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Yani. Şimdi <coughs> bakalım. İzleyin şimdi. İzleyelim durun. Videonun sonuna bakalım. İzleyin.
Kalpler benden inşallah.
Şimdi burada görünmez belki ama diğer tarafta görülür. Şunu bir kapatalım. Bir bakalım. Nerede? Şöyle bir yıldırım şok. En son çekilen video.
Yıldırım şoku.
Bakın.
İnternete
Geldi. Gördünüz mü? Geldi bunlar. İşte orada gelmiyor ama burada geliyor arkadaşlar. Yani işe yaramaz diye izleyin. Videonun sonuna kadar izleyin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Umarım video faydalı olmuştur. Bay bay.